Kayseri'de fillerin atası olarak bilinen yedi buçuk milyon yıllık bir kara canlısının fosili Yamula Barajı'nda suyun altında görüntülendi ve işte bu fotoğrafta o fosile ait. Daha fazla bilgi için şimdi Kayseri'ye geçelim ve Kayseri'de bizleri A Haber muhabiri Engin Gökdemir bekliyor ve notlarını bizlere aktaracak. Engin, günaydın, kolay gelsin. Nedir o fosilin detayları, hangi bulgulara ulaşıldı, senden dinleyelim lütfen.
Günaydın Tahir, iyi yayınlar, hayırlı sabahlar. O fosiller işte bulunduğumuz Yamula Barajı'nın su altında dünyada ilk kez görüntülendi. Bunun altını çizmekte fayda var. Bir kara canlısının yedi buçuk milyon yıl öncesine dayandığı e, tahmin edilen o fosillerin dünyada ilk kez su altında görüntülendi. E, şu an bulunduğumuz bu noktada Yamula Barajı'nda aslında bu fosiller ilk defa bu, bu bölgede görülmedi. Geride bıraktığımız yıl içerisinde bir çobanın ihbarı üzerine Yamula Barajı'nın etrafında büyük, devasal büyüklükte e, fosillerin bulunduğunu ihbar etmesi üzerine olay yerine gelen araştırma grupları e, fosillerin yedi buçuk milyon yıl öncesine ait olduğu tahmin edilen e, fillerin atasına ve gergedanlara, zürafaya ait olduğunu belirledi. E, kara parçasında bulunan o fosiller koruma altına alındı. Geride bıraktığımız gün içerisinde de yine su altında arama çalışması yapılıyordu. Su altında da bu fosillere rastlandığını belirterek sözü yeniden size bırakalım.